Burcu kadınlarına ve Aslan Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra Aslan Burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bu haftaki aşk yaşantınız, kariyer yaşantınız, akrabalarınız ve dostlarınızla irtibatınız, aile ilişkileriniz nasıl seyredecek, tarot kartlarım neler söyleyecek hep birlikte görelim. Aslan Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Aslan Burcu kadınları Temmuz ayının 3. haftası için kartlarımı kestim ve Aslan Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Aslan Burcu kadınları merkezde kalmak istiyor. Bir yere gitmek, iş fırsatlarını değerlendirmek, kariyer çizgisini farklı yerlerde konumlandırmak ya da eğitim almak hususunda görüşmeler yapmak istediği bir takım yerlere gitmekten vazgeçmişsiniz. Bu hafta vazgeçiyorsunuz ya da askıya aldığınız bir döneme geçiş yapmışsınız. Başlamak eylemlerinizden vazgeçmekten ziyade gitmek eylemlerinden de vazgeçmişsiniz. Hani en azından gideyim, görüşeyim, fikir edineyim diye böyle hani kendi kendimize yaptığımız ve bir türlü gerçekten kafaya taktığımız zaman gideriz. Ama siz öyle hani şey değilsiniz bu hafta. Gideyim, görüşeyim, en azından fikir edineyim zihniyetinde değil Aslan Burcu kadınları. Tamamen merkezde kalmış, her şeyi akışına bırakmış, herkesi, her şeyi ve her olan olayı nasıl gitmesi gerekiyorsa o şekilde birazcık gözlemci, birazcık izlemci, birazcık daha böyle kendini hayatın akışına bırakmış bir Aslan Burcu kadınından bahsediliyor kartlarda. Aşk hayatınızda artık olumsuz giden düşünceler, kafanızı kurcalayan, kalbinizi acıtan cümleler, sürekli tedirgin olduğunuz ve ruhunuzu daraltan bir adam var ise bu adamla ilgili artık ya da eşinizle ilgili artık kabullenme safhasına geçiş evresi başlamış. Onu da kabullenmişsiniz. Onun da artık büyük bir yaptığı davranışlar, size karşı tutumu, hayata karşı vermiş olduğu mücadele, sizin hayata karşı vermiş olduğunuz mücadele, hepsi böyle bir araya gelmiş ve hepsi bir araya geldikten sonra Aslan Burcu kadınları demiş ki hayat işte böyle.
Her şeyi, her olan, yaşanan, biten olayları olgunlukla karşılamak lazım. Ama biraz da artık böyle ilişkinizdeki olan insanlarla görüşmeyi de kasıyorsunuz siz bu hafta. Partneri, eşinizle, erkek arkadaşınız, nişanlınız, sözlünüz ya da yeni tanıştığınız bu adam kim ise bu adamı sanki böyle akraba çevrenizden soyutlamak, arkadaş çevrenizden soyutlamak, daha böyle baş başa kalacağınız yerler, daha sakin olacağınız bir süreç, daha böyle problemden, sıkıntıdan, belki de bir tatil programı gibi bir durum ya da ev hayatını tercih ettiyseniz ya da bir doğada yaşam neresiyse artık o tercih ettiğiniz yer, daha böyle ruhunuzu şifalandıracak, erkek arkadaşınızın da keyif aldığı, sizin de keyif aldığınız alanlara yolculuk yapmak, seyahat yapmak, biraz daha böyle istirahat etmek, biraz daha böyle hayatınızdaki bu kötü duygulardan arınmak için ve birbirinizi kaybetmemek için tekrar böyle birbirinize fırsat verdiğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız aşk hayatınızda. Etrafınızdaki arkadaş çevrenizle ilişkilerinizi koparmak, farklı yerlerde baş başa kalacağınız ortamlar yaratmak gerçekten de size iyi gelecek, ilişkinize iyi gelecek Sayın Aslan Burcu kadınları. Meslek yaşantınıza baktığım zaman meslek yaşantınızda biraz önce de bahsettiğim gibi sanki böyle her şeyi akışına bırakmışsınız. Çalışma hevesiniz, kazanma hevesiniz, biraz sorumluluk almaktan kaçan bir Aslan Burcu kadını var. Aslan Burcu kadınları biraz daha böyle aşk hayatındaki adamla tatil modundan çıkamamış, biraz daha böyle olayları akışına bıraktığınız bir süreç ve iş bağlantılarınızla ilgili girişimlerinizde bekleme zamanının mı olduğu bir süreç. Biraz daha böyle sorumluluk almak istemediğiniz, çalışmak istemediğiniz bir zaman var. Sanki böyle daha çok keyif aldığınız organizasyonlar, konserler, tiyatrolar, sanatsal etkinlikler, tatil programları buralarda, yani daha çok meditasyonla ilgili, biraz daha böyle yaşamayı koklamakla ilgili bir alanda yer almak isteyen Aslan Burcu kadınları mesleki yaşantısında da biraz sanki böyle mücadeleden vazgeçmiş ya da bulunduğu meslek sahasında sorumluluk almaktan kaçarcasına olan süregelen işleri yapılandırmak ya da onlarla ilgili işlemlerin süregelen ne iş yapıyorsanız onun akabinde farklı bir alışveriş, farklı bir ticaret, farklı insanlarla bağlantıya geçmek gibi bir enerji bu hafta meslek yaşantınızda yok. Çünkü öyle bir hayat dengede ki şu an Aslan Burcu kadınları için. Yani kazanımları belli, Gittiği yerlerdeki harcamalar, meslek, yol ücretleriniz, yemek ücretleriniz ya da meslek sahanızda kazanım sağladığınız yerle ilgili olan bağlantılarınız normal akışında gittiği için farklı böyle maceralara katılmak istemeyen Yengeç burcu, pardon Aslan burcu kadınlarından bahsediyor kartlar. Şey yapmak istemiyorsunuz, risk almak. Herhangi bir riske girerek kendinizi bir sorumluluk altına almak istememe eylemleriniz bu hafta daha yoğun yaşanıyor meslek yaşantınızda. Peki aile yaşantınızda neler var? Aile ve akraba içerisinde bir toparlanma süreci, dağınık bir ev yaşantınız, akrabalarınızda ya da ailenizde evle ilgili oraya mı taşınalım, buraya mı taşınalım, ev içerisinde nasıl ayrım yapalım ya da akrabalar arasında boşanmış ya da boşanacak bir Aslan Burcu kadını iseniz artık kararlar verilmiş, artık tartışılacak bir nokta kalmamış ve herkes akraba çevreniz, yakın akrabalarınız, anne babanız ya da evliyseniz evli olduğunuz eşinizle artık bir toparlanma evresine geçiş yapan Aslan Burcu kadınlarından bahsediliyor. Akraba çevreniz de aynı şekilde bir artık böyle hani olayları dallandırıp budaklandırmak, en dip noktasına kadar araştırmak yerine araştırılmış noktalar üzerinde dağınık olan yerlerin ilk önce bunları halledelim. En önemli noktalara değinerek oralarda çalışmalarını sürdürüyorlar. Oralardaki çalışmaların hallolmasından sonra zaten farklı konularla ilgili görüşmeler yapılacaktır muhakkak. Ama ilk önce şu dağılmış olan arsanız mı var, emlakınız mı var? Bir akrabanızın aile yaşantısı mı dağıldı? Sizin yuvanız ya da tanıdığınız çevrenizin yuvası ile ilgili, eviyle ilgili olan bir problemin daha ön planda olduğu bir süreç olduğu için fazla böyle öz eleştiride bulunmak ya da işte birlikte olalım, keyif alacağımız noktalarda hep birlikte hareket etmekten ziyade dağılmış bir enerjideki akrabanız, yakın çevrenizdeki kişilere daha özverili, daha anlayışlı, daha onların yanında olmak ya da sizin böyle bir durumunuz varsa bununla ilgili akraba çevrenizin harekete geçtiğinin haberini verdi kartlar. Sevgili Aslan Burcu kadınları için, Aslan Burcu kadınları bu hafta el becerileriniz, hobi alanlarınız, yapmış olduğunuz ve keyif aldığınız, meditasyon olarak gerekse bilgi sahibi olmak için el becerileri, hobiler, hobi alanlarıyla ilgilendiğiniz ne varsa o alanlara yatkınlığınız, onlarla böyle daha haşır neşir olmanız, meslek yaşantınız bir yana, Kendi normal yaşantınız bir yere, daha çok ruhsal anlamda kendinizle baş başa kalmak istediğiniz ve baş başa kaldığınız noktalarda ruhani yükselişinin fazla yaşanmak istediği bir süreç. Belki de bir film, bir patlamış mısır alarak film izlemek, yalnız başınıza kalıp resim yapmak, müzik dinlemek, şiir yazmak, bir el sanatıyla uğraşmak gibi alanlarda yatkınlığınız var ise bu alanlardaki yatkınlığınız bu hafta biraz artış gösterecekmiş. Bu yüzden de biraz zaten hani böyle meditasyon olarak ilişkinizde de aynı şekilde baş başa kalma alanları yarattığınız bu adamla da bu hobi alanlarınıza yatkın bir adamın size daha çok ışık vermesi, daha çok böyle hayata artı enerjiler yüklenmek için göstereceğiniz bir performanstan bahsediyor kartlar. Sevgili Aslan Burcu kadınları için hayırlısı olsun derken ışığım söndü. Pardon. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Temmuz ayının son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim sevgili Aslan Burcu erkeklerine. Ama Aslan Burcu erkeklerinin yorumunu yapmadan önce ben bu ışığı düzeltmek istiyorum. İzninizle kopmadan hemen düzeltip geleceğim. Evet sevgili Aslan Burcu erkeklerim. Temmuz ayının 3. haftasına da giriş yaptık. Temmuz ayının 3. haftasında Aslan Burcu erkeklerinin bakalım potansiyel enerjisi nasıl gözükecek? Aslan Burcu erkekler için kartlar neler söyleyecekler hep birlikte görelim. Aslan Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Aslan Burcu erkekleri Temmuz ayının 3. haftası için kartlarımı kestim. Ve Temmuz ayının 3. haftasında Aslan Burcu erkekleri. Aslan Burcu erkekleri artık gerçekleri kabullenmişsiniz. Fazla böyle üst düzey hayaller kurmak, uç noktalarda çok para kazanırız, çok güzel hayatımız olur, çok renkleniriz, çok uç noktalarda yaşarız, şöyle böyle hayaller kurduğunuz bazı noktaların artık gerçeklik boyutuna, gerçek dünyaya döndüğünüz zaman gerçek dünyadaki bu hayalperest tavırlarınızın olumsuz enerjilerini artık hani fazla uçmuşsunuz gibi böyle kendinizi biraz kötü hissedebileceğiniz bir zaman değil. Ya kötü değil de aslında hani beklentileriniz ya da umut ettiğiniz ya da teknolojik aletler hususunda almak istediğiniz ve vazgeçtiğiniz bir dönemden bahsediliyor. Sanki böyle araba, bir bilgisayar, tablet, işte bir makina, bir araç, teknolojik bir aletin sizin hayatınıza katacağı kazançlarla ilgili kurmuş olduğunuz o dünyanın birden o araçla ilgili olmadığının farkındalıklarıyla Temmuz ayının 3. haftasına giriş yapmışsınız. Bakalım neden Aslan Burcu erkekleri bu kadar teknolojik alete hayatını bağlamış? Şimdi göreceğiz. Evet, aşk hayatınızla ilgili bir takım bitişlerden bahsediliyor. Bir iş anlaşmanızdan sonlandığından bahsediliyor. Kadın arkadaşınızla bir meslek, bir yatırım, bir yerlerde ticaret hayatınız var ise bu hafta o ticaret hayatınızın da bir noktada kaybolduğunun haberini veriyor. Kadın arkadaşınızın göstermiş olduğu performans ya da sizin göstermiş olduğunuz performans iş hayatıyla bağlantılı olarak bir yıkımdan sonra sanki böyle hani meslek kuruluşlarınızın ayrı olmasından dolayı, ayrı sektörlerde çalıştığınız için, ayrı yerlerde keyif aldığınız noktalar ayrı zaman aralıklarında olduğu için, farklı bir meslek alanında çalıştığınız için ya da aynı meslek alanında iseniz kadın arkadaşınızın göstermiş olduğu performansla başarıyı sağlayamamasından dolayı ya da sizin bu başarıyı elde edememenizden dolayı ilişkinizde çatırdamalar yaşanabilirmiş bu hafta. Bilginiz olsun ama çok da uçmuşsunuz. Yani olayın başında da söyledim. Çok fazla hayalperest davranmışsınız. Çok böyle olur olur demişsiniz, yaparız yaparız demişsiniz ama ne karşı taraf anlaşmaya, uzlaşmaya varmış, ne siz bir adım gelmişsiniz. Böyle arada bir aslında kilit noktaya odaklanmadığınız için, ikiniz de sonuca odaklandığınız için yaşanan olaylarda gösterilecek olan performansa, ilişkinizde de bu böyle. İlişkinizde de direkt sonuç odaklı gittiğiniz için maalesef ki sonuç odaklı herhalde evlilik ya da farklı işte sonuç odaklı davrandığınız için kadın arkadaşınız demiş ki hani benimle uzun vadeli düşünmüyor bu, bunun niyeti belli demiş. Hani böyle bir ayrılık dönemleriniz bu hafta olabilir kadın arkadaşınızla. Hemen böyle Paldır küldür, hiç duygular yaşanmamış, hiç böyle baz alınmamış, direkt mutlu olalım, anın tadını çıkaralım gibi böyle zihniyetle hareket ettiğiniz için kadın arkadaşınızla böyle birden yollarınızın ayrıldığı bir sürece geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar. Umarım sevdiğiniz bir kadınla böyle bir durum karşılaşılmaz. Kötü olur yani, üzücü olur, kalbiniz kırılır. Biraz daha mücadele etmeniz gerekiyor. Mücadele etmediğiniz sürece ilişkinizde hem ticari anlamda bir ayrılık hem de duygusal anlamda bir ayrılık gözüküyor. Meslek yaşantınıza geldiğim zaman bu uç noktalardaki böyle işte bu yeri alalım, bu emlağı alalım, işte burayı ekeriz, biçeriz, çok fazla para kazanırız, işte ticaret, işte motor alalım, kamyon alalım, işte kepçe alalım, şunu alalım, bunu alalım dediğiniz ve aldığınız, finansınızı zorladığınız ya da finansınızı zorlamayarak yalnızca ticaret ve meslek hayatında söz gelimi konuştuğunuz insanlarla birlikte bir yapılaşmaya geçiyorsunuz. Meslek yaşantınızda önemli gelişmelerden sonra sigorta şirketleriyle yapacağınız görüşmeler var bu hafta sizin Aslan Burcu erkekleri. Kendinizi meslek yaşantınızda garanti altına almak için yapacağınız yeni sözleşmeler. Ticari anlamda meslek yaşantınızda yeni kadro alımı ile ilgili kadro açığı ya da kadroyu uzatmak, kadrolu çalışansanız, kadrolu personelseniz bununla ilgili kendi işinizde yatacağınız imzalardan bahsediliyor. Meslek yaşantınızdaki ticaret erbabıysanız, esnafsanız, esnafla ilgili iş yerinizi sigortalatmak, evinizi, arsanızı, arazinizi sigortalatmak gibi sigorta şirketleriyle görüşeceğiniz, bankalarla görüşeceğiniz önemli bir süreç Temmuz ayının 3. haftasında startını vermiş. Meslek yaşantınızdaki bağlantılar uzun vadeli bağlantılar olacak bu hafta. Uzun vadeli bağlantıları da garanti altına almak, teminat altına almak istiyorsunuz. Daha önceden almış olduğunuz kararlar ve hayalüstü düşünceler artık gerçek boyutuna kazandığı için tabii ki de siz de hayata karşı siper almak zorundasınız. Gardınızı çekmek zorundasınız ve Aslan Burcu erkekleri bu sefer temkinli hareket etmeniz hususunda kartlar uyarısını verdi. Fazla maceraya gerek yok, fazla öğretiye gerek yok. Sen şu işini garanti altına al, sen şu Kazanımlarını, kadro bölümünü ya da işte çalıştığın kişilerle ilgili bağlantılarını bir garanti altına al. Ondan sonra hayallerini, yapacaklarını, hedeflerini belirle. Bunlar da elinden gitmesin diyor kartlar Aslan Burcu erkekleri için. Aslan Burcu erkekleri, aileniz, yakın çevreniz, sizin şımarık arkadaşlarınızdan çok şikayetçi. Siz bu arkadaşlarınız yüzünden akrabalarınızla görüşmüyormuşsunuz. Siz bu arkadaşlıklarınıza düşkünlüğünüzden, bu kadar dış çevresel yaşantılarınızdan akrabalarınızla iletişimde hep kopukluk yaşıyormuşsunuz ki bu kopukluk bu hafta da yaşanacakmış. Ama akraba çevreniz artık şikayet ediyor. Yani sizin aileye bağımsız uç noktalarda yaşamanızdan şikayet etmiş ve bu şikayet doğrultusunda bir irtibat kopukluğu yaşayacakmışsınız akrabalarınızla ilgili olan süreçte. Akrabalarınız bir de sizinle bir iş yapmak için konuşmuşlar. Onunla ilgili irtibata geçmişsiniz. Akrabalarınız sizden haber bekliyor bu konuyla ilgili. Ama siz bunu hafta sanki onun üzerine de düşmüyorsunuz. Onunla da ilgili bir bağlantınız yok. Böyle para mı istiyorlar? Para mı vereceksiniz? Onlar size para mı verecek? Böyle bir irtibat kopukluğu yaşayacaksınız bu hafta akrabalar arası. Alacak verecek davalarınız varsa iletişim kopukluğu yaşanacak. Onlarla ilgili bir pürüz yaşanabilirmiş. Bir de Aslan Burcu erkeklerine der ki kartlar, sevgili Aslan Burcu erkekleri, çıkmazda olduğunuz zaman, hayatınızda bazı stresli durumlarda etrafı ververe ve panik havasına yaratmak yerine, insanlara stres vermek yerine, kendi kendinize stres yaratarak moral ve motivasyonu düşürmek yerine lütfen biraz dua et, biraz namaz kıl, biraz daha ibadetlerin ya da manevi anlamda kendini nasıl rahat hissediyorsan, kendini nasıl arınmış hissediyorsan biraz daha kendini dua ve ibadet anlamında arındırmaya çalış der kartlar Aslan Burcu erkekleri için. Etrafı bu kadar şahlandırıp strese sokacağını biraz daha iç dünyanda meleklerinle konuş. Biraz onlarla irtibata geç. Onlarla konuştuğun zaman, Allah'la irtibata geçmeye çalıştığın zaman, Kendini daha iyi hissedeceksin. Daha doğru kararlar alacaksın. Muhakkak ki muhakkak doğru kararlar almak ve doğru kararları almak hususunda harekete geçmek ve çıkmaza düştüğün zaman onu bunu aramak yerine ibadet et hususunda kartlar Aslan Burcu erkeklerine uyarısını vermekte. Bu hafta Temmuz 3. haftasında bu konuyla ilgili daha titiz davranmanızı ister kartlar Aslan Burcu erkekleri için, bilginiz olsun. Temmuz ayının son haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.